Merhaba, Ceren Duman ben, Pilates eğitmeniyim. Bugün sizinle Decathlon Türkiye YouTube kanalında birlikteyiz. Birlikte güzel bir antrenman yapacağız. Antrenmanımız biraz pilates, biraz kardiyoya yönelik bir pilates olacak aslında. Hafif böyle şekillenirken biraz nabzımızla da oynayacağız. Ben bu antrenman için 1,5 kiloluk dumbbell'lar aldım. Üzerime de uyumlular ama 2 kilo da alabilirsiniz, 1 kilo da alabilirsiniz. Bu tamamen sizin kaldırabileceğiniz ağırlığa bağlı. Şimdi ben hareketleri göstereceğim ve o sırada alabileceğiniz ağırlıkları da söyleyeceğim. Dumbbell elimizde. Şimdi döndük ve attık. Şimdi dumbbell'ı iki poposundan tutuyoruz ve yukarı doğru alıyoruz. Biraz sırtımızı açarak yine başlayalım. Dumbbell'ı yukarı doğru uzatıp yerine doğru alıyoruz. Sırtımızı yerden bir kesiyoruz ve elimizdeki ağırlığa hafif hafif alışıyoruz. Ayaklarımız kalça genişliğinde açık, topuklar yere baskılı, göbek deliğim içeride. Her nefes verdiğinde karnım biraz daha içeri doğru giriyor. Sırtımı şöyle güzel bir açıyorum ve ısıtıyorum çünkü biraz omuz başlarımıza ihtiyacımız olacak. Sırtımızın ısınması çok önemli. Şimdi elimiz yukarıda uzun, aktifiz, göbek deliğimiz içeride, kalçadan öne, başımızın tepesinden geriye doğru uzuyoruz. Ellerimiz de yukarıda kaldığında gerçekten yukarı dokunmak istiyor ama çok fazla kaldırmıyoruz. Hep omuz başlarımızı yerine alıyoruz. Ayaklarımızı masa üstüne aldık. Masa üstüne aldığımızda önemli olan alt karnımızın çok aktif olması. Çok ağır bir kütledir bacak kütlesi. Onu belimize değil karnımıza taşıtmamız gerekiyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ısınırken çift dumbbell'ı geriye, sağ ayağı öne doğru alıyoruz ve yerine koyuyoruz. Daha sonra diğer bacakla devam ediyoruz. Göbek deliğimiz içeride ve biz hep tavana doğru bakıyoruz. Güzel nefes veriyoruz her seferinde. Topuğumuzu yere paralel olacak şekilde itiyoruz. Çift dumbbell geriye, bacak öne her seferinde kocaman nefes vermeyi unutmuyoruz. Ellerimizi geriye doğru alırken omuz başlarımıza çok böyle yaklaştırmıyoruz kulak mememizi. Hep uzun kalmaya çalışıyoruz. Hafif dirseklerimiz bükülü çalışabiliriz eğer omuzlarınız çok kalkıyorsa. Tamamen bacağı itmenizle de ilgilenmiyorum ama masa üstüne çekmeniz çok önemli benim için. Yani başlangıç pozisyonuna gelmeniz çok önemli. Eğer hazırsak kürek kemiğine kadar kalkıp harekete devam ediyoruz. Göbek deliğimiz her seferinde içinde kocaman nefes.
Hız kesmeden yatıyoruz. Çift el geriye, çift ayak öne devam ediyoruz. Göbek deliğimizi içeride tutuyoruz. Bacaklarımızı tamamen uzatırken belimizdeki boşluk çok fazla büyümesin lütfen. Nefesle devam edelim. Kürek kemiğine kadar kalkıp harekete devam ediyorum. Çift ayak öne, çift el geriye, kocaman nefes veriyorum. Şimdi bacaklarım masa üstünde kaldı. Yana doğru ayırırken ellerimi bacaklarımın arasına doğru indiriyorum. Karnım içeride. Bir 5 daha. Elimi yerine almayı unutmuyorum. Hala bakışlarım bacak arasında. Burada kaldım. Küçük küçük öne doğru. Dumbbell'ı sanki birisine nazikçe uzatıyormuşum gibi düşünün. Şimdi burada kalıp eli geriye doğru alıyorum. Biraz obliklerim yani yan karın kaslarımı da aktif ettim. Dinlendim. Şimdi ayaklarım masa üstünde kaldı. Elim yukarıda uzandı. Kürek kemiğime kadar kalktım. Şimdi bacaklarımı öne doğru iterken onun ivmesinden yararlanıp dumbbell'ı çift parmak ucuma, ayak parmak ucuma değdireceğim. Hazırsak başladık. Aynı kontrolle yatıyorum. Üstüne hareketi bağlayacağım. Bir 10 tekrar yapalım. Burada kaldım. Sadece eli yukarı çıkartıyorum. Dengede kalmaya çalışıyorum ve karnımı kullanıyorum. Bir minik yattım. Diğer setteyim. Şimdi kalkarken dumbbell'ı sol parmak ucuma, daha sonra sağ parmak ucuma değdiriyorum. Başladık. Yukarıda kalıyorum. Teker teker minik değdiriyorum.
2, 1, dinlen. Son tekrarda yine zıplıyorum. Bir kez yukarıda kalıp sola sağa değdirip iniyorum. Başladık. 3 tekrar. Son. Kal yukarıda. Şimdi sol aşağı indir. Sonra sağ. Dinlendim. Şimdi dinlendim. Ayaklarım yukarıda uzun. Eğer minik topuklarınız, yani dizlerinizin arkası kırık kalıyorsa önemli olan hissi topuklarınızı almanız. Burayı yine blok halinde kullanabiliyorsunuz ama ne kadar uzatırsanız ayaklarınızı o kadar iyi. Şimdi minik çift elimi geriye, sol ayağımı öne doğru alarak daha sonra sağıyla başlıyorum harekete. Göbek deliğim içeride. Son karın hareketim. Hadi güzel yapalım. Kalktım, devam ediyorum. Yattım, çift el, çift ayak. Göbek deliğim içeride. Bacağı ne kadar ayağı aşağı indirdiğine hiç ilgilenmiyorum. Ama karnını tutmanla çok ilgileniyorum. Kalktım, devam. Bakışların hep aynı yerde olsun. Kimse tavana bakmasın bu hareketlerde. Şimdi yukarıda kaldım. Bacaklarımı açıp dumbbell'ı iki bacağımın arasına değdiriyorum. Ne kadar yukarıdayım, o kadar göbek deliğim içeride, o kadar karnım aktif ve boynum ağrımıyor olur. Kaldım burada küçük küçük. El geriye son 10. Topuklarını iyice kendine doğru çek ve sen yukarıda kal.
Dinlendim. Şimdi iki dumbbell'ı birden alıyorum. Ve tekrar yatıyorum. Karın hareketleriyle minik göğsü birleştireceğim. Şimdi dirseklerimi kırdım tam 90 derecede. El bileklerim tam olarak dirseklerimin üzerinde. Göbek deliğim içeride. Ayaklarımı iyice güzelce yere bastım. Hafif dirseklerimi yukarı doğru kaldırıyorum ve gücü iyice avuç içime alıyorum. Sakın unutmayın, güç avuç içinde ve onu yönetiyorsunuz gibi düşünün. Kocaman nefes verdiğimde, ellerimi yukarı doğru ittiğimde çok birleştirmiyorum. Ellerim hep omuz hizasında kalıyor. Aynı kontrolle indirdiğimde de sanki birileri benim dirseklerimden sağa sola çekiyormuş gibi bir uzama istiyorum vücutta. Aynı kontrolle başladık. Her ittiğinde nefes ver ve kontrolle indir. Kolunu göğsünü aktif kullan. Göbek deliğin içeride. Uzamayı unutma. Harekete biraz karın eklemek için hadi yukarıda devam edelim. Eğer boynun az önce çok ağrıdıysa yatarak da devam edebilirsin. Şimdi yatıyorum. Bu sefer biraz hafif ellerimi yana doğru açıyorum. Yani tamamen açmıyorum. Artık dirseklerimin üzerinde değil, şöyle minik bir kırdım gibi düşünün. Kollarımı uzun kullanıyorum ve bu sefer dumbbell'ı sanki her yere dokunmaya çalışarak yine olması gereken yere, yani omuz başlarımın tam üzerine doğru getiriyorum. Hazırsak göbek deliğimiz içeride. Başlayalım. 10 tekrar yerde, boynu iyi olanlar 10 tekrar kürek kemiğinde yapsın. Karnımız daha çok çalışalım. İndirdim, kaldırırken nefes. Çok büyük bir ağacı kucaklıyorsunuz gibi düşünün. Dirsekteki açıyla hiç oynamayın. Boynunuzda hiçbir baskı olmasın. Karnınız içeride. Kalktım, devam. Son 5. Dinlendim. Şimdi kalça serisi için 4 ayak üzerine dönüyorum. Şimdi 4 ayak üzerindeyiz. Bir tane dumbbell'ı kenara ayırıyoruz. Diğer dumbbell'ı dizimizin tam arkasına koyuyoruz ve dizi kilitleyip kapatıyoruz. Yani dizimiz yere baskılı. Bu arada eğer hani aslında çok yeterli kalınlıkta bir matımız var ama diğer sabit dizde baskı hissederseniz bir tane knee pad edinebilirsiniz ya da havluyu katlayıp koyabilirsiniz. Ellerimizi tekrar omuzların altına aldık.
Dizler kalçanın altında ve diğer dumbbell düşmesin diye bacağın arkasını sabitliyoruz, yani aktif ediyoruz. Şimdi kalçayı çalışırken baseni de aktif ediyoruz ve dizi olabildiğince yani kalça hizasına kadar kaldırıp aynı kontrolle indiriyoruz. Başladık. Dizinizi ne kadar kaldırırsanız o kadar çok baseninizi aktif edersiniz. Ama bunu yaparken karnımız içeride ve göğüs olabildiğince yukarıda kalsın. 6, 5, 2, 1 yukarıda kaldım. Hadi küçük pas. Aynı kontrolle kapattım. Şimdi dizimi hiç bozmuyorum. 45 dereceye çıkartıp geriye doğru alıyorum. Önemli olan dizimin dönmesi. Ben hala göğüs yukarıda, matın minik ucuna bakıyorum. Başladık. Haydi bir 8 daha. Kaldım yukarıda. Küçük 20. Diz kapağın iyice geriyi göstersin. İndirdim kontrollü. Şimdi topuğumu tavana doğru götürüyorum. Göğüs yukarıda, göbek deliği içeride. Çok fazla götürmek için belimi açmıyorum. Hiç kesmiyorum. Devam. İki dizim birbirine sürtüyor gibi olsun. İyice kalçanın iç tarafını aktif et ve çalış. Topuğunu tavana doğru değdirmeye çalıştığını unutma ama bacağının arkasındaki dumbbell düşürme. 6 kaldı. Yukarıda kaldım, küçük 20. Minik minik tavanı yokluyormuşsun gibi hisset. Kalçanın böyle çok içinde bir kas çalışıyor. Büyük bir kas değil, hareketi büyütmeye çalışma. Dinlendim. Hiç değiştirmiyorum. Açımı hemen diğer bacağa koyuyorum. Ellerimi tekrar aldım. Omuzlarımın altına yeri iyice şöyle kökledim. Kendimi yukarı doğru aldım. Sabit kalçamı aktif ettim. Diğer dizimi kaldırdım. Hadi yana açıyorum. Bu harekette hem basenin hem kalçan hem de bacaklarının arkası aktif olarak çalışıyor. Kaldım yukarıda küçük.
Dinlendim. Hemen 45 dereceye yolluyorum diz kapağımı ve yerine alıyorum. Baseni iyice aktif hissediyorum. Göğüs yukarıda, kendini geriye doğru itmeyip hep önde kal. Kaldım yukarıda, 20 küçük. Yine koydum nazikçe, geriye doğru gidiyorum. İki diz birbirine çok yakın, göğüs yukarıda. İç bacağını aktif olarak hissetmiyorsan lütfen dizlerini kapat. Taytının çok ıslandığını düşün ve göbek deliğin ona değmek istemiyor. O yüzden hep içeride kalıyor. Son, kal yukarı 20 hadi. 3, 2, 1. Hadi kalçayı bitirdik. Sıra kollarda. Minik sırt, minik kol çalışacağız. Yine dört ayak üzerindeyiz. Şimdi elimizi aldık. Bir tek dumbbell'dayız. Göbek deliğim içeride. Şöyle düşünelim kalçayı. Arkamdaki insanlara kalçayı göstermeye çalışıyorum. Ama sonra bu yaptığımdan çok utanıyorum. Kalçam hala aktif ama dışarı doğru bakmıyor. Tamamen içeride de durmuyor. Tam o arası gibi düşünün. Göğsü yukarı doğru aldım. Karnım içeride. Dumbbell'ı elimize aldık. Koltuk altımızda çok değerli bir şey taşıdığımızı düşünüyoruz. Kaybetmek istemediğimiz bir çanta var. Dirseğimizi yukarı doğru alıp aynı kontrolle bırakıyoruz. Güzel nefesle haydi başladık. Her çektiğinde nefes ver ve aynı kontrolle bırak. Bir altı daha. Şimdi dirseğim burada kaldı. Dumbbell'la olan elimi geriye doğru alıyorum ve yerine koyuyorum. Aynı kontrolle tamamen kendime doğru çekmiyorum ve yukarı doğru çıkarken el bileğimin hareket etmediğinden emin oluyorum. Olduğu gibi çıkartıyorum. Yani sanki dumbbell'ın en ucu yukarı doğru çıkarıyor. Ben onu çıkartmak için ekstra şöyle bir hareket yapmıyorum. Devam ediyorum.
Şimdi burada kaldım. Aktif olarak kalçamın yanında tutuyorum. Minik minik yukarı çıkartıyorum. 4, 3, 2, 1. Değiştiriyorum eli. Elimi tekrar koydum omzumun altına. Göbek deliğim içeride, kalçam aktif. Dumbbell'ı aldım elime. Dirseği minik kırarak yukarı doğru çıkartıyorum. Çıkarttığım hızla indirmem çok önemli. Hareketlerden %100 verim almak için. Koltuk altımda bir şey taşıdığımı unutmuyorum. O yüzden dirseğimi vücuttan açmıyorum. Yakın gidip geliyorum. Hatta neredeyse birbirine sürtüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada kaldım yukarıda. Dumbbell'ı geriye doğru alıyorum. Göbek deliğim içeride. 2, 1. Geride kaldım. Hadi dumbbell'ın poposunu yukarı doğru çıkartalım. Göbek deliğim içeride. Omzumla çok oynamıyorum. Tek yaptığım şey dumbbell'ı minik minik yukarı doğru çıkartmak. Dinlendim. Bugünkü antrenmanımızı bitiriyorum ama güzel bir esnemeyi bence hak ettik. İlk önce kollarımıza başlayalım. Bağdaş kurdum. Oturma kemiklerimi buldum. Çok güzel onların üzerine oturdum. Sol elimi sağ omzumun üzerinden geçirip şimdi iyice sıkıştırdığım kollarımı geriye doğru alıp rahatlıyorum. Ellerimi böyle lütfen tuttum gibi düşünün. İki dirseği geriye doğru alın. Omzunuz aşağıda ve başınız iki omzunuzun tam arasında kalsın. Şimdi diğeri. Elimi aldım, bilekten tuttum. Omuz başım aşağıda. Kürek kemiklerimi şöyle arkasını açıyorum. Ama omzumu olabildiğince aşağı doğru bastırıyorum. Diğeri.
Sağ elimi aşağı doğru aldım. Dirseğimi kırdım. Sol elimdeki parmak ucum nereye doğru gideceğimi gösteriyor. Başım iki omzumun arasında kalıyor. Dirseğim geride. İyice uzuyorum yan tarafa doğru. Çapraz kalçam kalkmak istiyor ama ben izin vermiyorum. İyice onu yerine oturtuyorum. Sonra yukarıdaki eli yerdeki elin yanına doğru koyuyorum ve sırtımı şöyle geriye doğru iyice bir itiyorum. Yine çapraz kalçayı yere doğru bastırıyorum. Şimdi sol eli yere doğru koydum. Hafif dirseği kırdım. Omuz başımın aşağıda olması çok önemli. Biraz uzağa koydum elimi ki gidecek yerim olsun. Kendimi geriye doğru almıyorum. Belden öne doğru ittim. Başım iki omzumun arasında, dirseği de geriye doğru açtım. İyice koltuk altımı ve yanımı açıyorum. Yukarıdaki eli yere doğru bastırıyorum. Kendimi de geriye doğru itiyorum. Şimdi bacaklarımın arkasını biraz kastığım için şimdi ayaklarımı uzatıyorum. Belki ilkinde çok gidemiyor olabilirsiniz. O yüzden ilk seferde dizimizi kıralım. Ayağımızın içini şuradan göstereyim. Dizimizi iyice getirelim ve uzun olan ayağa gidip esnemeye çalışalım nefes vererek. Az önce sıkıştırdığımız bacağımızın arkası, iç bacağımız ve kalçamız açılsın. Nefes vererek başımızın tepesinden öne doğru gitmeye çalışalım. Ama her seferinde omuz başlarını lütfen geriye doğru alın. Yani bu şekilde kapanarak değil, açık bir şekilde gidelim öne doğru. Şimdi diğeri. İlk iki ayağı uzatmak yerine böyle gitmeye çalışırsanız yüksek ihtimalle uzama daha çok olacaktır. İki ayağı birden gittiğinizde hani değmediğiniz bir parmak ucunuz varsa ona değme ihtimaliniz yükselir. Şimdi biz uzun bacağa geçmeden önce ama biraz daha esneyelim vaktimiz varsa eğer, sizin de vaktiniz oluyorsa bu dersi yaparken daha çok uzatırsanız esnemeyi çok daha antrenmandan verimli sonuç alırsınız zaten. Öne doğru esnemeye ve uzamaya çalışalım. Elleriniz değebilir, dirsekleriniz değebilir, hiç fark etmez, başınız değebilir ama düzenli olarak yaptığınızda mutlaka çok daha fazla etkisini göreceksiniz. Daha sonra biraz daha öne alıp tekrar. Her seferinde zaten başka yerleriniz açılacak. O yüzden lütfen bunların hepsini tam olarak nefesle yapmaya çalışın. Fark edeceksiniz her yeni pozisyon aldığınızda ah buram da kapalıymış, ah burası hani yeteri kadar açılmamış gibi. O yüzden lütfen her pozisyonda uzun kalmaya çalışın. Ve vaktiniz olduğunuzda bu esnemeleri mutlaka yapın.
Matı ben böyle durumlarda hep yani yatağımın yanında hep serili bir şekilde tutuyorum. İki ayağı uzatıp bu arada gidiyorum. Eğer matınızı serili bir şekilde ve açık görürseniz ona çıkma ihtimaliniz daha şey oluyor. Yani üzerinde yatma ihtimaliniz ve hareket etme ihtimaliniz. Kapalı bir matı alıp gelme ihtimali daha düşük oluyor. Hani onun üzerinde antrenman yapma. O yüzden hani iyi bir şeydir. Hani ben ekipmanları ortalıkta hep görebileceğim yerlerde bırakmaya çalışıyorum evde. Yatak odasının başına da mutlaka bir mat koyuyorum. Bazı geceler uyku tutmadığında özellikle bu esnemeleri yaparsanız harika olur. İyice nefes vererek öne doğru gidiyorum. Benim için çok keyifli bir antrenmandı. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Pilates ilkeleriyle ama biraz böyle dumbbell'larla hani hareketlendirdiğimiz biraz daha aktif bir antrenman hazırladık bu seride size. Ben 1,5 kiloluk dumbbell kullandım. Bunu 2'ye kadar çıkartabilirsiniz eğer böyle akacaksanız, ama daha durarak yapacaksanız tabii ki de 3 kiloyu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin omuzlarınızı kullanmadan ve rahat ederek yapabileceğiniz antrenmana göre şekillenen bir durum. Burada karar sizin. Ama başlangıç olarak 1 kilo da okey, hiç sıkıntısı yok bizim için. Eğer antrenmanı sevdiyseniz ve bu antrenmanların devamı gelsin isterseniz Decathlon Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdiden keyifli antrenmanlar dilerim.